Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Sevgili oğlaklar, 2015 yılı sizin adınıza kariyerinizde çok belirleyici etkiler ortaya çıkarabilir. Kariyer evinizde meydana gelecek tutulma döngüleri yılın ilk yarısında Nisan ayını, yılın ikinci yarısında da Eylül-Ekim dönemini çok önemli kılıyor. Nisan ayında 4 Nisan'da oluşacak Terazi burcundaki ay tutulması kariyerinizde önemli bir değişimi gündeme getirebilir. Terfi edebilirsiniz. Yer değişikliği olabilir, kariyerinizde, pozisyonunuzda bir yükseliş söz konusu olabilir, mevkiniz değişebilir. İşsizseniz iş bulabilirsiniz örneğin veya kendi işinizi kurabilirsiniz veya emekli olmaya karar verebilirsiniz, işten ayrılabilirsiniz. Bu etkiler çok yoğun olacak. Jüpiter Aslan Burcu'nda ilerliyor 11 Ağustos'a kadar. Dolayısıyla çalışmalar dışında gelen maddi desteklerin daha fazla olacağını gösteriyor bu yıl özellikle. Evliyseniz eşinizin gelirleri artabilir ve size destek olabilir veya ortağınızdan bazı maddi destekler bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra emekli olabilirsiniz, sigorta gelirleriniz olabilir, miras, nafaka, ikramiye gibi bazı ek gelirleriniz olabilir. Bunun için özellikle girişimlerde bulunmak istiyorsanız, bir kredi almak istiyorsanız örneğin 6 Haziran sonrasını değerlendirebilirsiniz. Bu dönemde 6 Haziran 19 Temmuz aralığında Venüs de Aslan Burcu'nda olacak ve Temmuz'un ilk haftasında Venüs-Jüpiter kavuşumu Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Kredi başvurusu yapmak için veya herhangi bir maddi sorununuzu çözüme kavuşturmak için size çok destek olacak. Bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Ancak 25 Temmuz 6 Eylül arasında Venüs retro olacağı için bu dönemde parayla ilgili herhangi bir yeni girişim yapmamak daha doğru olacaktır. 6 Eylül sonrası ise yine Venüs'ün desteği var. 6 Eylül 9 Ekim arasında da yine bu tarz girişimlerinizi rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, Ekim ayına geldiğimizde özellikle 28 Eylül'den sonraki dönem, 28 Eylül'de meydana gelecek tutulma ve ardından Ekim'in ortasında meydana gelecek olan yeni ay yine kariyerinizle ilgili önemli bir dönemi işaret ediyor. Bir yenilik olabilir, bir girişim söz konusu olabilir ve oldukça verimli etkiler söz konusu. Yıl sonuna doğru 9 Kasım'dan sonra Venüs'ün de kariyer evinizde ilerlemesi Aralık ayının ortalarına kadar sizi hem iş hayatınızda hem de para durumunuzla ilgili destekleyecek. Bu dönemde gerçekten daha fazla keyif alabilirsiniz, başarı elde edebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, 2015'te aşk ve ilişkiler nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangileri? Lütfen ekrandaki linki tıklamayı unutmayın. Başarılı bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz